Dur yavaş, tamam aha.
Gel gel gel.
Ya Kuzey, dur artık. Aha, söylemeyecek misin? Niye getirdin beni buraya?
Sadece senin ve benim olduğum bu koya sence neden getirmiş olabilirim seni?
E aşkım işte ben de onu söylüyorum. Niye getirdin beni buraya?
Bir bak bakalım etrafına. Burada bükülecek mantılar yok. Burada kurutulacak ve dahi ütülenecek çamaşırlar yok. Tak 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 kapımızı sürekli çalıp bizi rahatsız eden kızlarımız yok. Sadece sen, ben ve de...
İyi, iyi, iyi ama aşkım ha, e, baş başa kalacak başka zaman mı yoktu? Yani bu kış ayında, kış mevsiminde böyle soğukta yani baş başa kalmasak olmaz mıydı?
Merak etme aşkım. Erkeğin seni ısıtacak.
Ne? Yok, yok. E, ben hiç üşümüyorum ki ha. Bak mis gibi güneş açtı. Hmm, mis gibi de hava. E, ne yapsak acaba böyle güzel bir doğada? Koşalım ha, koşalım. He? Bence koşalım, haydi koşalım.
Koşsan da kaçamazsın benden zalımın kızı. Gel buraya.
Oy. Hey gidi.
Ya mavişim. İstersen şurada sana gözyaşımda buğulanmış levrek yapayım. Ya da aşağı inelim. Salıncakta sen o mükemmel sesinle bize böyle güzel güzel şarkılar söyle.
Ya da böyle istersen ben kollarımızı birbirine bağlayayım, anahtarını da denize atayım. Sen de benden kurtulmak için ikimizi birden denize at. E soba burada zaten, yine ısınırız.
Kurtulmak ne kelime aşkım ya. Ben artık senden hiç ayrılmak istemiyorum. Bak e, kötü anılarımızı silelim, bir kenara bırakalım. Artık yeni anılarımız olsun.
İyi, aşkım zahmet etmeseydin, ha zahmet etmeseydin ne gerek vardı? Biz evimizde de yeni anılar edinirdik yani.
Aşkım bizim evimizde tutku yok. Mantı var. Ütü var. Çamaşır suyu var. Gereksiz kalabalıklar var. Ama burada
İyi aşkım, aşkım bir acıktım. Allah seni inandırsın, bir acıktım. Sen acıkmadın mı?
kocacın onu da düşündü. Sen geç şöyle.
He. Uy, aa, sıcak bastı. Uy Allah'ım.
Eyt be, sofraya bak be. Yalnız Mavişim, küçük bir dokunuşum var, onu bekle.
Uy. Uy. Ula. Uy. Uy Allah'ım.
<laughs> Ben sana demedim mi? Senin kocan her şeyi düşündü demedim mi ben sana?
Vallahi düşünmüş. Şimdi ne yapacaksın acaba Yıldız?
İyi aşkım, he, her şeyi düşünmüşsün, her şeyi düşünmüşsün. Ne ara düşündün ha bunları?
Sen düşündürdün zalımın kızı. O kadar naza çektin ki kendini, yaratıcılığım arttı yani.
Kuzey, aa, kurban olayım başlama yine.
Tamam tamam. Şimdi çayımız demlendi, oturuyor. Biz o zamana kadar şöyle küçük bir çay içmeyelim mi?
İyi, aşkım ama olur mu şey bak daha açız, daha yemeğimizi yemedik daha.
Ya yeriz yeriz. Benim ruhum doysun önce. Acım ben aç.
Ee, kocacığım ama bak <laughs> bu kadar güzel romantik bir masa hazırlamışsın. Yazık bunlar burada kalsın mı? Oh.
Kalsın kalsın.
Ee, kalmasın, kalmasın. Bunları yiyelim bak bu kadar hazırlamışsın. Sonra bunlar soğur.
Ya Mavişim onlar soğuk zaten. Ben öyle ayarladım. Zeytinyağlı bunlar. Sabaha kadar dursa hiçbir şey olmaz bunlara ya.
Ee, e, e, çay, o zaman çayımızı içelim. Ha çay oturdu madem bu zamana kadar çayımızı içelim.
Bir dakika. O zaman bir bardak çay içeceğiz. Sonra yanıma geleceksin. Söz mü? Yıldız sana diyorum söz mü?
Ee, e, şimdi ne yapacaksın Yıldız? Düşün, düşün ola düşün haydi ha. Heh, buldum. Oy oy! Oh, elim yandı.
Ne oldu? Ne oldu?
Elim yandı. Elim yandı. Elim yandı.
Dur bir şeyin kalmayacak.
İyi, yok aha Kuzey yok. Bu böyle olmayacak. Benim hastaneye gitmem lazım.
Mavişim şuncacık şey için hastaneye mi gidilir?
Ay, aşkım ya derim soyulursa, ya böyle bu kadar şişerse, ya ateşim kırk beşe çıkarsa.
Yavrum kızarmamış bile bir şey olmaz, geçer bu.
Yok. Aa, sen beni sevmiyorsun. Aa, beni sevseydin hemen hastaneye gidelim derdin.
Yıldız sen beni sevmiyorsun nasıl? İki gündür yanıma yanaşmamak için türlü bahane buldun ya.
Aşkım ne alakası var? Ha, görmedin mi? Elime su döküldü, elim yandı.
Yanmadı efendim. Sen benim yanıma yanaşmamak için bahane uyduruyorsun.
Aşkım olur mu öyle şey?
Olur. İki gündür niye hiç öpmedin beni? Ne oldu ya, evlenince senin aşkın mı bitti?
Olur mu öyle şey? Kuzey ben seni çok seviyorum. Hatta önceki halimden, öncekinden bile daha çok seviyorum seni.
Ee, niye yanıma gelmiyorsun o zaman? Niye bu kuru öpücüğü bile çok görüyorsun bana?
Ben farkına varmamışım. Gel gel ha öpeyim.
Bu ne ya? Ben senin çay arkadaşın mıyım?
İyi tamam. Ha öteki taraftan da öpeyim hatırı kalmasın.
Ya dalga mı geçiyorsun benimle? Duduş nerede Duduş?
Kuzey kurban olayım bak hadi ısrar etme, yemeğimizi yiyecektik. Yemeğimizi yiyelim.
Yok. Öpmeden bırakma.
Olmaz ne olur Kuzey.
Olur olur.
Olmaz olmaz.
Ya olur.
Dur Kuzey. Oh, Kuzey.
Olmaz. Doğru. Olmaz.
Kuzey. Kuzey.
Oy Yıldız. Salak Yıldız. Oy ben ne edeceğim ha şimdi? Oy Allah'ım. Ay Kuzey.
Yok dayanamayacağım artık.
Poyraz ne yapıyorsun ya?
Yok ya acıktı mı yenge?
Ay herkesi bekleyeceksin.
E babam da ağlıyor.
Anne yemekleri getireyim mi artık?
Yok kızım abinle yengen gelmedi. Dur bakalım gelsinler.
Aman bu da işi yapıyorum diye görüneceğim diye. E ya Sefer'le amcam da gelmediler daha. Nerede Allah bilir ne iş çeviriyorlar.
Ey hadi oturun oturun hadi.
Oy ne oldu?
Ya çok kolum ağrıyor. Çok oynamışım da kaldıramıyorum kolları.
Ee, düğünde indiremedin ya şimdi kaldıramıyordur baba kolunu. <laughs> Bir şuradan su ver.
En çok istemeyeyim diyen adam düğünde en çok o oynadı.
Kanım kaynadı ya.
Eve getirdim, gece yatakta oynadı.
Ulan bana bak nasıl fikirlerdi onlar öyle gebelik yaşar. He?
Sorma ya.
Böyle sanki elektriğe kapılmış <laughs> böyle kıvranan bir solucan gibi.
Sen de dönme dolap gibiydin lan. Herkes senin sırtına binmeye çalıştı.
Ay analarım, sizin de hakkınızı teslim etmek gerek. En dünürüm ben diye kıyasıya, kıyasıya bir yarışın içindeydiniz oynarken.
Ee, peki kim kazandı sence?
He. Hmm. Berabere.
Neyse neyse. Allah nasip ederse inşallah bizim düğünümüze ikinci müsabakanızı yaparsınız değil mi?
Oho, bu gidişle doğmamış yeğenim evlenir, o düğün yine bize gelmez Poyraz'cığım.
Ay benim lapiska saçlı kızım. Sen bu düğünü çoktan hak ettin.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kız, ikinci kez babaanne olmaya hazır mısın ha?
İnşallah.
Höstler. Büyüklerin yanında öyle düğün müğün konuşulmaz.
O heyecanlandım. Pardon.
Oğlum, fındıklar bitsin düğününüzü edeceğiz.
Oho baba yani yaza kadar ne bekleyeceğiz ya? Hem fındık ne alaka anlamadım da.
Oğlum fındık hasatı edilsin, akrabalar, hısımlar fındıkların parasını alsın, size altın taksın diye bekliyor ya. <laughs> Hiç anla.
Ya babacığım iyi düşünüyorsun, güzel düşünüyorsun da hısım akrabaların işi yok bu ara zaten. O yüzden neyi bekliyoruz diyorum anlamıyorum ki.
Bir sonraki engeli tabii ki.
Aşkım sen çay... Oo, büyük ailem, güzel ailem, hoş gelmişsiniz.
Hoş Siz de hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Ay anneciğim, babacığım, hoş geldiniz. E, deseydiniz ya bana, ben gelir önden hazırlık ederdim.
Ah kızım demelerine gerek mi var artık? Onlar da bu evin insanı.
He, bu evin diğer iki insanı nerede acaba?
Ha şey, valla abim bir işim çıktı dedi, çıkıp gitti. Amcam da peşine takıldı anlamadım yani.
Ha. Baba, ne o? Bir derdin var radyonla oynuyorsun gene.
Yok ya, şu senin pampan o kadar çok oynadı ki bu radyoyla canım çekti. Biraz da ben oynayayım.
Şimdi reklamlar. Mağdurların dikkatine.
Hoş geldin kocacığım.
Gizem avcıları ayağınıza geldi. Öcü, böcü, peri, hayalet kenarına, vampir kalbine, cadı dişine, uzaylı derisine, şeytanların kulağına kurşun dökülür. Beş dakikada kovulur.
Sefer'in radyoda ne işi var?
Beş dakikada kovulur, hemen gizem çözülür.
Gizem avcıları.
Hello family. Nasıl reklam? Hı? Kıyak olmuş değil mi?
Bu ne la şimdi? Ben hiçbir halt anlamadım.
Baba duydunuz işte. Gizem avcılarıyız biz.
Ha, hatta şey, menajerleri de benim.
Bu arada Pampam'la aynı ofiste çalışacağız.
Abi, abi. Kocamın ofisinden uzak durun. Gidin az ötede oynayın.
Artık çok geç aşkım. Çöktüler ofisime.
Lan oğlum deli deli işler yapmayın. Siz evdeki sineğe kovalayamazsınız. İş açmayın başınıza ya.
Abi işin ucunda mangır varsa her şeyi kovalarık. Tamam mı? Bu işte deli para var.
Abi sen kendi gölgenden korkan bir adamsın. Hayaletlerle mi gidip dövüşeceksin?
Aa, niye korkak olsun ya benim kocam? Niye dövemezsin? Niye eksik?
Zekası. Allah'tan bende bolca var.
Şaka yapa yapa sen de vallahi şakamatik oldun ya. Vallahi zekam da cesaretim de yerinde Allah'a bin şükür. Hayaletten korksaydık gizem avcısı olmazdık. <laughs> O ne lan? Ne o ya? Gizem yani... Ya şaka üstüne şaka yani.
<laughs> Hadi hadi otur bakalım hadi.
Alalım artık.
Sefer, hadi kızım yemekleri getir.
Oğlum karısı bacımın yanında bir de otur.
Benim
Tamam al otur.
Herkes ne istiyorsa alsın.
Önce biraz kendimi alayım.
Sefer, Sefer otur oğlum otur.
Otur oğlum otur.
Ver ver kızım git ötekileri de getir. Haydi.
Eyvah!
Ay ne oldu?
Aşkım, nevresimleri değiştirmedik ya.
Ula ben de bir şey sandım. Değiştirdim ben bunları. Aa, bunlar yeni tertemiz.
Ha. Allah!
Ne oldu?
Aşkım çamaşırları yıkadık, kurutmadık.
Ya ben kuruttum ha. Ben bütün çamaşırları kuruttum. Aldım ipten koydum yerine. Daha bir şey kalmadı. Tamam rahat ol.
Aa!
Ya yine ne oldu?
Kızları bir dolanıp geleyim ben.
Hayır aşkım bırak kızları. Biraz kendi kendilerine kız kıza bir konuşsunlar, sohbet etsinler. Bırak, rahat bırak.
Ama şeytan üçgenini kurmuştur onlar. Kim bilir kimin ocağına incir ağacı dikiyorlardır.
Ya Kuzey. Yani aşkım, kızları rahat bırak dedim sağ.
Benimle dişlerini sıkarak konuşma aşkım.
O zaman sen de benim dişlerimi sıktırttırma ba.
Ula anladım, anladım. E, sen benim korkularıma dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Öyle bir insan mıyım ben aşkım lütfen. Ee, yapacak işimiz olmadığına göre biz de bir ufak çay içebiliriz bence.
Kuzey. Sen beni hiç ciddiye almıyorsun ha. Hiç umursamıyorsun benim söylediklerimi.
Abi şaka yapıyorum ya. Ben senin çocukla ilgili düşüncelerine saygı duyuyorum. Sen ne zaman istersen o zaman yapacağız.
Baba! Baba! Baba!
Ne oluyor ya?
Mine bu. Baba Gökçe baba!
Ne oldu kızım?
Gökçe! Gökçe!
Gökçe! Kızım!
Gökçe!
Kızım, kızım iyi misin kızım?
Yaşıyor mu kardeşim? Baba kardeşim yaşıyor mu? Bir şey söyle. Ne oldu? Ne oldu Mine?
Kızım ne oldu kardeşine?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Aşağı indim ben de süt ısıtmaya geldiğimde bu haldeydi. Tamam yavrum, tamam Gökçem. Korkma korkma, başındayız, korkma kızım.
Yıldız, Yıldız kıpırdatma. Ambulans arayacağım.
Çabuk ara Kuzey, çabuk kurban olayım. Yaşasın baba kardeşim, ne olur yaşasın. Yaşayacak, yaşayacak.
Alo.
Tamam.
Bir ambulans istiyorum, çok acil. Gökçe, kızım.
Burada bekleyin lütfen.
Hastayı yatağa alalım.
Kafa travmasına bağlı yoğun kan kaybı vardı. Kanamayı durdurduk ancak hastanın bilinci kapalı.
Olay nasıl gerçekleşti?
Düşmüş. Kafasını sehpaya çarpmış. Ne oldu, nasıl oldu görmedim. O, odaya girdiğimde kanlar içinde yatıyor.
Anladım. Lütfen odayı boşaltalım. Hastayı tomografiye hazırlayalım.
Kızım iyi olacak ama değil mi?
Şimdilik bir şey söylemek mümkün değil. Lütfen şimdi sizi dışarı alalım.
Kuzey gel dışarıda bekleyelim ha. Gel.
Gökçe, kızım biz buradayız kızım.
Kuzey gel kurban olayım dışarı çıkalım haydi. Haydi.
Haydi, Haydi.
Haydi gel.
Feride, Feride annem. Haydi kızım gel. Gel kızım. Gel yavrum. Gel kızım gel. Gel.
Kuzey, Kuzey aşkım. Bak kötü bir şey olmayacak. Salma kendini ne olur. Bak ben hissediyorum Gökçe'ye kötü bir şey olmayacak.
Açık doktor. Doktor. Ne olacak?
Kızımın neyi var?
Beyinde kanama gerçekleşmiş. Şu anda onu durdurmaya çalışıyoruz.
Yani beyin kanaması mı deyin doktor? Sen, sen ne diyorsun ya?
Lütfen sakin olun. Elimizden geleni yapıyoruz. Kanama darbeye bağlı gerçekleşmiş gibi görünüyor. Hastanın yanında en son siz vardınız değil mi?
Evet. Düşmeden bir beş dakika önce yanındaydım.
Peki siz yanındayken baş ağrısı, mide bulantısı ya da uyuşma gibi şikayetleri var mıydı?
Yok. Yok yani hiçbir şey söylemedi. Sadece ağlıyordu. Canı çok sıkkındı.
O halde aşırı stres ve üzüntüden dolayı tansiyonu düşmüş ve bayılmış olabilir.
Yani son zamanlarda pek olmuyordu ama eskiden öfkelendiğinde sık sık bayılırdı. Nasıl ya? Niye? Canı sıkkın diye bebeğin kanaması geçirdi benim ablam.
Darbeye bağlı bir kanama olduğunu düşünüyoruz. Eğer kanamayı durduramazsak hastayı ameliyata alacağız.
Ameliyat mı? Dede! Dede ameliyat dedi dede.
Tamam yavrum ya kontrol altına alamazsak diye yavrum. Gel, gel, gel şuraya otur. Hadi, daha hemen ameliyat demedik ya.
Kuzey, Kuzey kurban olayım bak kendini bırakma. Kızlar korkacak ne olur.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Ya niye senin yüzünden olacak? Niye kendini suçluyorsun? Ne yaptın ki sen? Ne yaptın da?
Nezarethanede canı çok sıkkındı. Üstüne gittim.
Oh hey, babasısın. Elbette hata yaptığında bir şeyler söyleyeceksin. Elbette kızacaksın. Bağırmadın, çağırmadın ya.
Oğlum, Yıldız doğru diye kendine haksızlık etme.
Yok. Ben alttan almam lazımdı. Almadım ben.
Ya kızım, doktor önceden bayılıydı değil. Hep böyle yapar mıydı ya? Ha? Niye bayılıyor ya?
Ben de aa, Gökçe'nin bayıldığını ben de bilmiyordum Kuzey.
Aramıza hoş geldin karıcığım. Bak birazdan Mine de kilitlenip kalacak mesela.
Mine mi? Niye ki?
Gökçe bayıldıktan sonra kilitlenir kalır böyle.
Mine. Mine sana diyorum Mine. Mine. Abi. Mine. Mine.
Mine, kızım.
Mine, kızım iyi misin Mine?
Hadi kendine gel kızım, hadi.
Baba? Ne olur ki?
Yok bir şey kızım, yok bir şey.
Mine böyle kriz anlarını daha çabuk atlatıyor.
He Feride, kızım senin var mı böyle bir kriz anında yaşadığın bir şey?
Yani ben henüz tetiklenmedim ama tetiklendiğimde görürsün.
Ben çay alıp geleyim ha. Sıcak sıcak içersiniz iyi olur. Ben çay alıp geleyim.
Gök Gökçe. Gök Gökçe Mollaoğlu. Gökçe Mollaoğlu burada mı?
Yıldız abla, Yıldız abla.
Nerede? Yıldız abla. Yıldız abla. Gökçe nerede? Ha? İyi mi? İyi de. İyi de.
Osman, ablacığım bak şimdi söyleyeceğim ama sakin olacaksın tamam mı?
Ne oldu?
Gökçe beyin kanaması geçirdi ama şimdi kanamayı durdurmaya çalışıyorlar.
Sen ne diyorsun Yıldız abla ya?
Ablam çok üzülmüş. Üzülünce de bir başı herhalde döndü, düşmüş. Düşünce de ondan olmuş.
Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Yok oğlum yok. Niye senin yüzünden olsun?
Yok ablacığım yok.
Benim yüzümden oldu.
Yok oğlum yok bir şey.
Benim yüzümden oldu, ben gideyim mi?
Dur. Osman sakin ol. Hayır hayır. Hayır.
Yok Osman.
Kurban Hayır Osman.
Benim yüzümden oldu. Tamam tamam.
Osman dur dur.
Gideyim mi? Nerede?
Sakin ol.
Sakin ol sakin ol.
Nerede Gökçe?
Tut tut. Aa tut elini sıkı tut şunu.
Gökçe. Nerede?
Osman.
Odasını söyle.
Hayır ablacığım dur.
Sakin. Ben gideceğim.
Dur dur kurban olayım.
Gideyim. Bırak.
Sakin ol.
Gideyim.
Sakin ol bir dur.
Osman.
Bırak.
Osman dur.
Benim yüzümden oldu.
Gel gel tamam Osman bir sakin ol.
Tamam tamam.
Bir gel.
Osman.
Bırak. Bırak
Bir sakin ol Osman.
Dur. Osman sakin ol.
Niye bırakmıyorsun?
Hemşire, hemşire çağırın çabuk.
Benim yüzümden oldu.
Elini tut, ellerini tut. Çabuk.
Tamam bir sakin ol oğlum bir sakin ol.
Hemşire.
Allah benim ömrümden aldı be.
Çabuk. Beyefendi sakin olun.
İğne, iğne hemşire hanım, iğne, iğne hemşire hanım.
Hemen sakinleştirici lazım. Sakinleştirici lazım.
Tamam vurma oğlum kendine.
Benim yüzümden oldu
Tamam.
Osman tamam tamam.
evet.
Tamam kurban olayım dur ablacığım dur tamam haydi.
Oğlum, senin iki evladın daha var. Biraz dirayetli ol. Ha? Onlar güçlerini senden alacaklar. Sakin ol.
Evlat korkusundan daha büyük bir korku yokmuş baba.
Öyle tabii. Daha büyük ne olacak? Ana baba olmak zor bir iştir evlat.
Ama şimdiye kadar onların yamacında nasıl böyle dimdik durduysan öyle duracağım. Yol yok.
Ha, çıktı.
Doktor, Nasıl kızım, iyi mi?
Çıktı.
Ameliyat olacak mı? Kanama durdu mu?
Beyin dokusunda tahribat oluşmadan kanamayı durdurmayı başardık. Ay. Şimdi derin bir nefes alabilirsiniz.
Ay.
Nasıl, ameliyat olmayacak mı yani?
Şimdi tedbiren uyutuyoruz. Uyandığındaki tabloya göre tekrar bir bakacağız.
Ah, gördün mü?
Baba kızım kurtuldu.
Ben sana demedim oğlum bizim kenafir göz ne yapar yapar kurtulur diye.
Yürü kız buraya.
Ay Allah'ım sağ ol, şükürler olsun.
Doktor şimdi yani Gökçe iyi değil mi? Yani geçti gitti her şey iyi.
Şimdilik endişe edecek bir durum yok. Ama hasta uyanmadan da fazla bir şey söylemek doğru olmaz.
Peki ne zaman uyanır?
Sabaha karşı uyanır diye düşünüyorum. Geçmiş olsun.
Sağ ol doktor bey oğlum. Allah razı olsun.
Sağ ol doktor. <laughs> Şükürler olsun.
Annem, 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 annem. Çok mu üzüldün sen anne?
Haydi canım ha, yavaş yavaş. Haydi.
Delirtirsin kendini ya.
İyi olacak, iyi olacak. Korkma, iyi olacak.
tamam,
Yıldız abla, kanamayı durdurmuşlar.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun. Kuzey gözümüz aydın.
Hangi yüzle gelmiş buraya?
Kuzey, Kuzey öyle deme kurban olayım ha. Çok üzüldü çocuk, çok üzüldü.
Kenafirim nasıl? Kuzey abi. İyi mi?
Sana ne lan benim kızımdan?
Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Nerede? Bir kere göreyim mi? Bir kere görebilir miyim? Nasıl?
Tamam, tamam oğlum tamam.
Benim yüzümden yatıyor orada. Bir kere, bir kere göreyim ne olur.
Kuzey, sakin ol, bana bak. Bak, çocuk aha sinir krizlerine girdi. Sakinleştiriciler zor zapt ettiler kurban olayım. Kendini suçlayıp duruyor zaten.
Suçlayacak tabii. Benim kızım onun yüzünden bu halde.
Benim yüzümden!
Dur, dur tamam Osman.
Benim yüzümden, benim yüzümden.
Oğlum tamam lan.
Vursana bana. Ha? Baba değil misin sen? Senin kızın benim yüzümden yatıyor orada. Vursana bana.
Kuzey kurban olayım.
Vur hadi, ne duruyorsun? Vursana. Dövsene beni. Ha? Dağıtsana ağzımı burnumu. Bir şey yapsana.
Oğlum. Dağıtacağım. Kuzey. Kuzey abi lütfen abi.
Kuzey bana bak, bana bak. Sakin ol. Kurban olayım ha, gözümün içine bak. Haydi gel dışarı çıkıp biraz hava alalım ha. Haydi.
Tamam.
Ah, kıyamam. Oğlum.
Kalk lan.
Kalk oğlum.
Tamam tamam bir şey yok.
Gel Kaldır.
tamam tamam ben alacağım. Kalk. Kalk. Kalk.
Tut. Ah, gel, gel oğlum.
Kuzey Bey.
İyi, iyi mi kızım? Ne oldu? Nasıl oldu durumu?
Korkmayın korkmayın. Kızınız gayet iyi. Az evvel uyandı. Sizi görmek istiyor.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun. Oy Kuzey.
Mavişim duydun mu? Beni görmek istiyormuş.
Doktoru geldiğinde sizi de içeri alacağız. Onun izni olmadan giremezsiniz.
Tamam. Aa geliyor Kuzey geliyor.
Doktor bey beş dakikacık görebilir miyim kızım?
Tabii buyurun, beraber girelim.
Kızım.
Baba.
Yavrum. Kızım çok korkuttun bizi kızım.
Yıldız anne. Kurban olayım. Çok korkuttun bizi ha, çok korkuttun.
Kızım ne oldu? Nasıl düştün? Bayıldın mı yine?
Bilmiyorum. Ya hatırlamıyorum ki, bayıldım herhalde.
Bayılmışsın ha, düşüp bayılmışsın.
Hayret. Yani genelde kontrollü düşerim ama.
Oy Allah'ım.
Ne sıklıkla yaşanıyor bu bayılmalar?
Ya çok sık olmuyor. Hatta bir senedir hiç olmuyordu.
Anlaşıldı. Bedenin senin kadar ketum değil herhalde, değil mi Gökçe? Müsaade eder misin? Seni muayene edebilir miyim?
Hı hı.
Hissediyor musun?
Neyi?
Ayağının altına minik bir iğneyle baskı uyguluyorum. Peki şimdi hissediyor musun?
Hayır.
Hissedebiliyor musun?
Hayır, hissetmiyorum. Kıpır. Kıpırdatamıyorum. Baba, baba bacaklarımı kıpırdatamıyorum, hissetmiyorum. Ben neden hiçbir şey hissetmiyorum?
Doktor ne oluyor?
Ya bir şey söylesenize, ne oluyor? Niye hissetmiyorum?
Gökçeciğim sakin ol. Önce bir muayene etmeme izin ver.
Baba.
Peki şimdi?
Yok, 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 hissetmiyorum, yok. Hiçbir şey hissetmiyorum baba. Baba ne olur bir şey söyleyin, ne oldu? Neden hissetmiyorum baba bacaklarımı, baba kıpırdatamıyorum. Ne oluyor? Baba ne oluyor?
Şimdi söyleyeceklerim sizi biraz ürkütebilir ama korkmayın lütfen.
Ne oluyor ya? Neden hissedemiyorum ben bacaklarımı diyorum, niye?
Bacaklarındaki hissizliğin sebebi geçirdiğin beyin kanaması. Buna bağlı olarak hemorajik felç geçirmişsin.
Ne?